Merhaba arkadaşlar. Biz köye gidiyoruz. Size arabamın halini göstereceğim. Salih, bagajı da açar mısın canım? Bakın bizim arabanın haline. Hiç boş yer var mı arabada? Bir bakın arkadaşlar. Şu hale bakın. Bakın şimdi. İşte bunlar bizim eşyalar. Yavaş yavaş gidiyor köye. Kapanmadı. Dur. Ve tararam. Arabamız tamamen dolmuş bir vaziyette gidiyoruz. Salih, ben çöpe atayım. O aşağı kaydı galiba. O kadar dolu ki kapı kapanmıyor. Tamamdır. Ben çöpe atayım. Ne istiyorsun yavrum sen? Ay, bir şey istiyor benden yavrum. Suyun vardı orada, yemin de var. Çöpümü atacağım. Tam da öğle sıcağına geldik. Yol inşallah trafik yoktur da köyümüze rahat rahat gideriz arkadaşlar. Anneme de haber vermedim. Ona da haber vereceğim. Şimdi beni merak eder. Arkadaşlar. Eşya taşıma var. Köye gidince bu eşyaları boşaltmak var. Onları çatı katına çıkarmak var. İşimiz çok. Çatı katının köşesinden başladık iş yığmaya. Oh, burası serinmiş. Çöpümü attıktan sonra rahatım. Memleketimizin hali. Ya, çöp toplayan kadınlar. Gerçekten vahim durum. Allah yardımcımız olsun. Tamamdır.